Merhaba gençler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere birleşik fiillerle ilgili bazı örneklerin çözümlemesini yapacağım. Biliyorum birleşik fiiller biraz karışık gelebilir ama dönem dönem sizlerle böyle videolar paylaşarak konuyu anlamanızı sağlayacağız. Şimdi başlayalım. Birinci örneğimize bakıyoruz. Yani 8. örneğimizde. Çanakkale'ye yapılacak geziye katılabiliriz. Katılabiliriz bölümünün altını çizdik. Katılabiliriz bölümü kurallı birleşik fiildir. Ve kurallı birleşik fiil grubundan yeterlilik fiiline örnektir. 9. cümlemiz giderken bunu da yanınızda götürüverin. Şimdi götürüverin okurken de zaten bunu hissedebiliyorsunuz. Yine kurallı birleşik fiildir ve tezlik fiilidir. Köyümüz, memleketimiz burnumuzda tütüyor dostlar. Burnumuzda tütüyor bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Onlar hayallerinden vazgeçmediler. Vazgeçmek anlamca kaynaşmış bir fiildir. Kalıplaşmıştır ve yine anlamca kaynaşmış birleşik fiil grubuna örnek olarak verilebilir. Çok yoruldum, bıraksalar burada uyuyuveririm. Yine eylemin hızlı bir şekilde yapıldığını anlatıyor ve kurallı bileşik fiil grubundan tezlik fiiline örnek oluşturuyor. İş için başvurmuştuk. İşçiye ihtiyacınız var mıydı? Şimdi başvurmak aynı vazgeçmek gibi anlamca kaynaşmış birleşik fiil grubuna örnek teşkil eder. Sadece sen bana bu konuda yardım edebilirsin. Şimdi yardım edebilirsin. Etmek, olmak demiştik ki yardımcı eylemdir. Bu yardımcı eylemle kurulan birleşik fiile bir örnektir ve ses olayı olmadığı için ayrı yazılmıştır. Seni burada bırakmaya gönlüm el vermiyor inan ki. Gönlü el vermemek bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil grubuna girer. Tekrar söylüyorum. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil grubuna girer. Sizleri öğretmene şikayet etmeyeceğim, merak etmeyin. Hem şikayet etmeyeceğim hem de merak etmeyin. Her ikisi de etmek yardımcı eylemiyle oluşturulmuştur. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiildir ve yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerde ünlü düşmesi veyahut ünsüz türemesi olmuyorsa buradaki örnekte gördüğünüz gibi ayrı yazılır. Örneklerimiz bundan sonra da sizlerle devam edecek. Elimizden geldiğince sizlere bu konuları anlatmaya ve ayrı kaldığımız bu dönemde pekiştirmeye çalışacağız. Videolarımızı takip etmeye çalışın. Eksiklerinizi mutlaka bana bildirin. Teşekkürler.